Benim suçum mu? Çocuğum oldu da ben mi istemedim?
Yapamam anne. Sırf çocuk doğurmadı diye Beyza'yı boşayamam.
Artık Cihan'ım da evlat sahibi olacak. Oğulları ardı ardına dizilecek bu bahçeye. Soyumuz yürüyecek. Yüzümüz yerden kalkacak inşallah.
Benim çocuğum olmuyor hakim bey. Ama eşimin baba olmaya hakkı var.
Söyledin mi Cihan'ın çocuk için evleneceğini? Şartları kabul edecek mi kız?
Niye etmesin? Bütün gecekondulu kızların hayali bu değil mi zaten? Önce zengin bir koca bulmak, ardından doğurmak. Rüyasında bile göremeyeceği bir fırsat veriyorum ona.
Bence bu insanlar kendilerine gelin değil, damızlık istiyorlar herhalde.
Sen nesini beğenmedin bu adamın? He? Zengin diyor, milyoner diyor. Belki paçanı kurtarırdın da bize de bir el atardın.
Evet, isteyecek. Evleneceğim de. Ama beni seven ve aşık olduğum bir adamla evleneceğim.
Ben Cihan Develioğlu.
Ben de Hançer.
Gelin 11 Şubat Pazar gününden itibaren her pazar Kanal 7'de.